Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikte P K X'de P K X'de gerçek hayat falan videoları çekeceğiz. Hemen başlayalım. Pe- gözü kapalı takas yapacağız. Hemen başlayalım. Bekleyin, çağırayım. Gel. Berkay. İlk dondurma yemeye gideceğiz. O beni duymadığı için emojilerle konuşacağım. Gel. Bekleyin. Gel. Evet arkadaşlar. Dondurma yemeye gideceğiz ilk. Evet arkadaşlar. Ee, bence çilek diyelim. Çilekli çörek. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi pizza yemeye gideceğiz. Arkadaşıma da söyleyeyim. Pizza. Pizzacı. Pizzanın ya ne dersin? Tamam. Gel. Evet arkadaşlar. Pizzacıya gidiyoruz. En sonunda ise gözü kapalı takas yapacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi dönme dolaba gidelim. Takipçime nasıl söyleyeceksem. Hmm. Var mı dönme dolap yazan? Dö. Dön. Anlam mı ki böyle? Anladım. Anlamadım mı? Hesap anladı ya. Aman bekleyin, ben halledeceğim.
Evet arkadaşlar, gidiyorum. Dönme dolaba. Ay. Evet arkadaşlar. Nereye gidiyorum? <laughs> Hmm. Yeter. Tamam. Tamam. Nereye gitti? Dönme dolaba. Bekle. Ay. Takipçim nereye gitti? <laughs> Bindim. Ay çok tatlı. Evet arkadaşlar. Şimdi gözü kapalı takas yapacağız. Fotoğraf zamanı. Ay. İn. Bekle, inecek mi? Tamam. İndi mi? İndi mi? Tamam. Tamam. Anlıyor mu? İnmeyi unuttu çocuk. Ha indi. Gel gözü kapalı takas. Bekle. Sadık dost. Bir sadık dostum var. Göz. Göz. Kapalı. Başlayalım. İlk, ilk takipçim verecek hayvanı. Öyle konuşmuştuk telefonda. Evet, bu kalemin çıktı. Ben de bakmıyorum. Binek tavuk gitti. Bu üç round'dan oluşacak. Sizce kim kaldı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir daha attım. Beş round'dan. İlk ben o yapıyorum bu sefer herhalde.
Evet, hadi ilk ben başlıyorum. Yazı yazdığına göre. Büyük ihtimalle yazı yazıyor. Evet. İlk ben başlıyorum. Aa, bana bir hediyesi var. Harika. Ay çok tatlı. Bunlar yeni gelen şeyler. Ben de güzel bir şey vereyim bari. Hmm. Al bakalım. Ya. Bekleyin, çıkartacağım hayvanı. Lan. <laughs> Ay bu bize benziyor. Ee, arkadaşlar bize benzemiyor mu şey? Hayvan. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bekleyin. Bir şey daha bakıp geleceğim. Hmm. Tamam. Tamam. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.